Yazmış? Sözünün eri ol yazmış chat. Harbiden sözünün eri ol dediniz. O Priest'i keseceğiz değil mi? Bir saniye, doğru söylüyorsunuz. Ben sözümü verdim size. O Priest ölecek. Bak kuruyan gene geldi. Kanka önce kuruyan. Kuruyan. Önce. Kanka Torat kaç. Torat bana bırak gerisini. Kanka kam yayını dinliyorsan Torat kanka. Oturttur hepsine. To- kuruyana değsin otur. Kuruyana değdir otoru. Gerisine bana bırak. Kan Aa, kuruyan hayatını siktiğim kitlemezlerse eğer. Siktir git lan buradan. Belasını siktim. Siktir. Adam ölmedi. Ölecek ama. Ölecek ama. Dur. Ölecek, tek yiyecek. Ben kör oldum ama ben bunu keseceğim. Bizim Priest'i kitledi. Kuruyan öldün çık. Hadi bay bay. Bizim Priest öldü. Kuruyan da öldü. Kür atamam daha. Kür atsam da ölecek. Ölme. Çok iyisin. Geliyorum üstüne. Kaç. Kaç geliyorum üstüne. Alacağım okçuyu. Geliyorum. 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 Warrior'ı kapattım zaralıyı. Kapalı. Geldim. Ruffles. Şimdi ya, o illüzyonu atma işte. Ruffles'ı kesecektim ya. Gel buraya. Sen öl. Buraya biri gitti. Siktir git. Minordayım, minordayım, minordayım. Kür attım on kat. on kat. Sıra bende mi? Oğlum kesemezsiniz. Boş uğraşmayın. Ruffles'a bir uçuyoruz. İllüzyon atan eline sokayım ya. Ruffles'a D B malis atma kanka. Ruffles ölmez. Şey Ruffles diyorum. Warrior ölmez. C P'm yok. Bu Priest ölebilir ama. Şuna ne oluyor? Gel öldü Priest beyler. yüzde doksan. yüzde doksan ölecek. Söyleyeyim. Spike'a vurdum da ölmüş olacak. Gel buraya. Warrior gel buraya. Warrior. Lan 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 ölme minordayım. Kanka bir Warrior'ı ölmezsin be Kaan. Kanka bir Warrior'ı ölmezsin be. Kaan'dan davacıyım. Kaan gözünü şu C P gelsin de şuna bir tek atalım ya. Kalk siktir git. Hazır sıra kimde? Gel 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 gel. Sen de öldün. Öldün öldün. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaan'a bilerek kür atmıyorum ölmez diye ya. Kaan'dan davacıyım. Kaan asas player'ı zaten. beş buz bir buz. Bekle bekle. Arkadaşlar nasıl? Nasıl Domenico ile tanışmak? Selamun aleyküm. Nasıl? Domenico ile tanışmak nasıl bir şey? Az siktir kaç sikecekler Murat. Nasıldı? Keyif aldınız mı gençler? Seviyorum sizi. Çaktırmayın. P K'da böyle şeylere çok aldırmayın. Hepinizi seviyorum. P K'da olur. Malis geldi. D B atmış. P K'da olur. O zaman ne yapıyoruz? Hangisi en zayıf okçuydu? Abi ben şunu aslında çalabilirim de. Kuruyan var ya. Kuruyan çok sıkıntı ya. Priest bana göre değil asastan. Şu asası çalabilir. Bir kalite kontrol yapıyorum. Evet. Bu adamın C P basımında üç skill'e manası şekilde ölecek. üç skill'e master öter. Kuruyan beni kitleyecek. Spike yetmiş beş ile vurursak kitleyemez. Vallahi güzel kurtulduk o yetmiş beş ile. Bak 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 hareketlere bak. Az siktir. Selamun aleyküm. Görüşürüz beyler. yüz kişi kovalıyor.
Adam toplamışlar diyen var. Piri çok iyi. Piri komut çok iyi. Sırt, ırkı sırtlarsınız yazmış. O da iyi. Lan Murat dünkü kıza host atarsan hakkımı helal etmiyorum. Atmıyorum zaten beyler. Server'a adam geldi sen girince yazmış. Oğlum normalde yok mu adam? Az önce sayfa attın yazmış. Olabilir ya, normal. Çok bir şey değil ki, orada sayfa yok ya. Benim rekorum yirmi yedi kill lan. Üst üste yirmi yedi kill rekor var bu arada bende. Ama P K'nın durgun olduğu zamanlarda. Çok aşırı kalabalık değildi de. Vega'da P K canlandı diyen var. Bak şimdi ne yapıyoruz? Kuruyan orada mı? Abi bu kuruyan buradayken ben hiçbir yere giremem. Şu Pablo ile V S atacağım bu arada ya. Pablo'ya hoş geldin diyelim. Kendimiz için bir hoş geldin. Lan bir durun, Pablo ile yayını izlemiyor musunuz? Bir durun lan. Bir durun lan. Vega bir sakin ol. Oğlum o kuruyan ben, bana gıcık oldu. Hep kesiyorum ya. He? He şöyle ya. Şöyle adam gibi. Pablo hazır mısın? Pablo hazır mısın? Ne kadar sağlam demeye çatsan da seni yiyeceğim Pablo. Seni yiyeceğim. Pablo'cum neredesin? Pablo'cum hazır. İşte Vega'dan beklediğimiz performans. Prenses Ela bir T L bağış atıp düşünsene Murat senle bebeğimiz oluyor. Adını Ebu Bekir Sıddık koyuyoruz. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Prenses Ela o nasıl bir donate? Bir saniye Pablo'cum sakin. Pablo'cum. Pablo kenara gelir misin? Şöyle. Hazırım ben Pablo. Beyler Pablo'yu bence gel. Gel Pablo'cum lan bu kadar adam yarım saattir benimle uğraşıyor. Tek kişiyim. Pablo gel. Pablo iki yiyecek beyler. Bak Spike Tors'u vurduğumda yüzde on canı kalacak. Spike Tors yüzde on. Belliydi. Arkadaşlar e, rozetlerimiz nasıl? Rozetlerimiz bak şarda bak şarda sapsarı. Beyler ünlem Prime yazıp hemen ücretsiz Prime abonelik alıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar. Pokemon ne haber? Pokemon yanlışlıkla vurdum. Pokemon'dur Pokemon. Tamam sakin, şaka yaptım şaka yaptım. Pokemon şakaydı. Şakaydı.
Kuruyan hak etti beyler. Kuruyan hak etti. Şu Vicarion sana da uyuz oldum. Amına ki. Spike nasıl seker ya öyle bir durumda? Sıra kimde? Bana saldırıyorlar. Lan neredesin Price, neredesin? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Doğru varıyor bir malis at. Öldü bu varıyor da. Öldün öldün, o des yanlış des. O kuruyan, o kuruyan abi, o kuruyan her şeyi bozdu. O kuruyan anlaşmayı bozdu. Warrior öldün öldün. Kanka öldün, sana helal minor atan bile yok. Öldün Warrior, öldün. Ölmez daha herhalde. Gel buraya reflex. Bu adama uyuz oldum. D B atma Kaan, canını doldurdun adamın. Gel buraya Lewandowski. Gel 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 gel. Sinir oldum ulan size. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Öldü bu arada bu adam da. Bak C P'yi bas. Eskrim. Uçal Spike. Şurada birini mi gördüm ben? Yok. Dön dön dön. Dön point'e dön. Ruffles namın. Aa buradalar. Tam çakalsın yazmış bro. Biz de böyle. Bize yamuk yapana biz de yaparız. Bak bunları kesmedik ama şunu keseceğim, şu B P'yi. Şu B P'yi keseceğim. Selam. Mage'ymiş lan bu. Ne B P? Selamun aleyküm. Siz yenisiniz galiba arkadaşlar. Siz yenisiniz. D B yedim. Dönüp vuracaksın değil mi? Kör ettim seni. Nasıl vuracaksın artık? Bak kör oldun, kaçıyorsun değil mi? Nasıl vuracaksın? Oh shit. Güzel. Kaan sen doldur, ben oynarım. Bak şu hassas öldü It's winner. Uçan Spike. Dön bir tane daha vur. Ölmem ölmem. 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 Rahat olun. Ölmem. Şu J P gel buraya. Kanka benim yanımda Price varken kolay, çok çabuk ölürler ya. Sadece dokuz yüz bırakacağım. V S atacağım adama. Gel buraya. Tek yedi bu. Bıçağı atarsam master öter. Gelin. Hatta yakalarsam torse bile tek yer. Bak öldü bıçağı atarsam. Tek yemesi lazım. Nasıl tek yemez lan? O, aha öldü. Ne biçim bir koşuş bu amına koyayım ya. Gel Pablo, senle ben baş başa kaldık. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Priest Kaan amına koyayım. Kaan Priest işte. Slide, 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 slide. Gel buraya. Gene geldiler. Gene geldiler. Önce kuruyan. Önce kuruyan. Seri. Kuruyanı C P'siz kesersen bilin ki şov başlar. Kuruyan C P'siz ölürse bilin ki boku yediler. Önce kuruyanı at. Kuruyanı at. Aldım kürünü. Warrior'ı bir M yirmi attım. Bizim Price doldursun. Kapalı lan Warrior. Kuruyanı doldur. Kapalı. Abi Kaan kaçamıyor ki amına koyayım ya. Kanka bir hel at ya. Düz koşma kankacım. Siktiler. Aa, aa ölme. Öldü ama ya. Dur şu kuruyanı çıkarabilir miyim?
Ee, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kuruyan ölecek. Kuruyan ölecek, ben de öleceğim. Has siktir. Çar yürümüyor lan. Bana çekti. Az siktir. Neler yapıyor göt. Neler? Kuruyan gel üstüme. Sen Domenico'yu tanımadın. Bak kesip ölmek nasıl bir şey biliyor musun? Angel bastı. <laughs> Angel bastılar. Yeter. Yeter bu kadar. Bu kadar şaka yeter. Adam Angel bastı tek kişiye. Var mı böyle bir dünya ya? Adamlar sinirlendi. Kuruyan dellenmiş diyen var. Harbiden kuruyan dellenmiş. Murat adam.